Only on the elements in the army, but they, the, the new form of terrorism of this uh, group or cult that is called FETÖ organization.
Türk milletinin darbeye, FETÖ'ye karşı tek yürek olduğu gecenin yıl dönümü. Milli birliğin dünyaya bir kez daha ilanı oldu. Türk halkı gerekirse milli iradeye ve demokrasiye canları pahasına sahip çıkacağını bir kez daha gösterdi dünyaya. on beş Temmuz'daki başarısız darbe girişiminin yıl dönümünde Türkiye'nin dört bir yanında kendini gösteren milli ruh dünyanın da gündemindeydi.
First anniversary of the coup attempt, people have flocked from all over Turkey to come here. Just
Dünya basını on beş Temmuz'un yıl dönümünde milyonların katıldığı törenleri canlı yayınlarla getirdi ekrana.
A strong warning of what's to come involved in last July's coup attempt.
El Cezire, B B C, C N N gibi dünyanın önde gelen televizyonları bu muhteşem görüntüleri ekrana taşıdı.
Speaking to a crowd of thousands just next to the bridge that was the site of much of the fighting, Turkish President Recep Tayyip Erdogan declared he was.
Uzak Doğu'dan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Avrupa ve Amerika'ya kadar dünyanın dört bir yanında darbecilere dur diyen Türkiye'nin destanı bir kez daha yankılandı.
I would like to thank all our citizens who protected and defended their freedom, democracy, religion.
Bayrağına, vatanına, devletine, geleceğine sahip çıkan.
Uluslararası medyanın önde gelen gazeteleri ve internet haber siteleri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden dünyaya mesajlarını izleyicilere, okuyuculara aktardı. Ellerinde Türk bayraklarıyla demokrasiye sahip çıkan milyonlar birinci sayfaları süsledi.